Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Harflerin Dansı kitabını anlatacağım. Bir gün bir çocuk ilkokul çağında çok zeki olmasına rağmen okuma ve yazmada büyük bir sıkıntı yaşayan çocuktur. Bu nedenle harfler ona göre dans eder ve yer değiştirir ve anlamı da yitirir. Bu nedenle sınıfta sık sık yanlış anlaşılır ve ödevlerden kaçınır. Kendini korumak için bir sürü şakalar yapar. Öğretmenleri bunu tembel ya da problem biri sanır. Aslında ailevi durumu zordur. Çünkü baba sürekli görevde olduğu için evden uzakta kalır. Bir gün sınıfa yeni bir öğretmen gelir. Bu öğretmen bunun bir sorunu olduğunu fark eder. Düşünür. Der ki Allah Allah, bunun ne bir sorunu var? Çok sorunu var der. Bu da bir gün birkaç gün sonra anlıyor ki bunun öğrenmede bir sorun olduğunu fark eder ve bunu yanına çağırır ve bununla birlikte yeni öğrenme taktikleri uyguluyorlar ve bunun potansiyelini ortaya çıkarmaya çalışırlar. Bu sınıfta dışlanan bir çocuk, bir tane daha çocuk var, o da dışlanıyor. Bunlar ikisi çok yakın, çok yakın birer dost oluyorlar. Yani arkadaşlar iki yakın arkadaş düşünürsün, birbirlerini çok severler, sırlarını falan anlatırlar ya. Hani işte onlar da böyle oluyor ve arkadaşları, öğretmenlerinin desteğiyle okumayı, yazmayı çok iyi anlıyor. Çok güzel okuyabiliyor, çok güzel yazabiliyor. Ve arkadaşlar bu ne anlıyor biliyor musunuz? Kitap okumak ne kadar da önemli bir şeymiş arkadaşlar. Bunu unutmayın biliyor musunuz? Siz de bol bol kitapları okuyun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviyorum, öptüm. Bye.